İki takıma da başarılar diliyoruz. Adana Demirspor atağa gelişme eğiliminde, sağda Özgür var, soldan şimdi hareketlendi. Offside bayrağı da kalkmıyor. Juninho çevirdi içeriye. Kaleci geçti Volkan. Bir voley ama o voley Özgür'den savunmadan dönüyor. En uzak noktada Mehmet Eren var. Rostat Mikiş'ten sıyrıldı. Boşta bir isim arıyor. İçeriye çıkarttı. Özgür gol pozisyonu ama avuta gitti. Çok iyi düşündü Rostant. Eray. Perovic ceza sahasına girdi Perovic. Rakibin üzerine gitti Ferhat'ın. Perovic vurdu. Bir kez daha avuta gidiyor top. Yusuf koşuyu yaptı ceza alanına doğru Yusuf. Saklama düşüncesinde iyi de döndü yüzünü kaleye. Top hala Yusuf'ta, ikinci hamle. O da başarılı. Yusuf çıkarttı geriye. Şimdi Juninho ve gol! Juninho atıyor. Adana Demirspor 1-0 önde. Ama golde aslan payı Yusuf'un sevgili seyirciler. Nefis taşıdı topu, sakladı, çıkarttı geriye ve topun gelişine Juninho isabetli vurdu. Adana Demirspor taraftarını böyle ayağa kaldırdı. Uzak noktada Murat var. Simonek ceza sahası içerisinde çıkartacak geriye, Umut'tan döndü. Simonek bir kez daha ama son anda savunmada çok kritik müdahale, korner. Bülent ceza alanına sokuldu. Bülent bıraktı içeriye. 2'ye 1 deneyecekler. Bülent yerde. Gözler maçın hakemi de kalkıyor Bülent Birincioğlu. İşte burada penaltı kararı bekledi Manisa Sporlular. Top dışarıda çıkacakken Ferhat girdi araya. Yine offside yok. Özgür bir kez daha hareketlendi. Özgür şimdi içeriye, savunma dokunamadı. Uzak nokta Juninho. Gol şansı Juninho, topuk pası Mehmet Eren. Gol pozisyonu devam ediyor. Out'a atıyor Mehmet Eren. Benjamin orta geliyor kale alanda. Top bir anda boşta kalıyor. Şimdi gol pozisyonu devam edecek. Geriye doğru Perovic bıraktı ama Bülent'in şutu dışarıda. Skor avantajını yakaladılar. Hikmet. Rostant elle müdahale etti ama Rostant'ın sarı kartı da var. Ve Rostant'ın yanına gelmesini istiyor Bülent Birincioğlu. Pozisyon bu. Sevgili seyirciler, bu ikinci sarı kart ve kırmızı kart çıkacak Rostant'a. 10 kişi Adana Demirspor. Hasan Ali'nin savunma arkasına pası, offside yok. Şimdi Murat Tosun çevirdi içeriye ama geride kaldı Perovic. Perovic. Ferhat karşısında orta geldi şimdi. Murat Gürbüzerol döndü vurdu, direkten döndü. Murat Gürbüzerol dönerek vuruşunu yapıyor. Direkten dönüyor, ardından offside bayrağı havaya kalkıyor. Pozisyonu bir kez daha izleyeceğiz. Perovic'in ortası. Murat Gürbüzerol iyi kontrol. Döndü vurdu. Kale direğinden top oyun alanına geliyor. Şu anda 1-0 öndeler. Sağda Benjamin geliyor. Ceza alanında 3 Manisa Sporlu oyuncu. Orta geldi. Vuruşla top ağlarda Perovic attı, 1-1 oldu. Perovic atıyor. 90+2'de skora dengeyi getiriyor Manisaspor.
İki rakip arasına girdi, çıktı Kamil Ahmet. Bıraktı şimdi Birol Hikmet. Şut şansı olabilir. Birol baktı kaleye. Şut ve Volkan! Son anda uzandı, dokundu. Bülent tehlikeyi uzaklaştırıyor. Sevgili seyirciler, Manisaspor'la Adana Demirspor 1-1 berabere kalıyor.